Havası temiz, yeşili bol olan, deniz kenarında, güzel ilçemiz Darıca'da iki yüz beş farklı türde hayvan ve üç yüzden fazla farklı türde botanik bitki çeşidine ev sahipliği yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan yılında Darıca Bayramoğlu bölgesinde ilk Türk özel hayvanat bahçesinin kurulmasına başlanılmış ve başlangıçta bir kuş parkı olarak Kuş Cenneti ismi altında kurulan parkta bütün dünyada mevcut en önemli kuş türlerinin edinilmesine başlanılmıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında park gelişmesine devam etmiş ve seksen bin metrekarelik alan üzerinde bugünkü Darıca Faruk Yalçın Hayvanlar Alemi ve Botanik Parkı'nın kurulup halk hizmetine sunulmasını sağlamış ve Avrupa Hayvanat Bahçeleri arasına asil üye olarak girme başarısını göstermiştir. O günden bugüne enerjisini hiç yitirmemiş ve bütün hizmetlerini memleketimize böyle bir tesisi kazandırmak ve halkımızın hizmetine hiçbir ticari kaygı güdülmeden sunmak üzere meydana getirmiştir. on beş yılı aşkın bir süredir E A Z A, Avrupa Hayvanat Bahçeleri ve Akvaryumlar Birliği tam üyesi olan ilk hayvanat bahçesiyiz. Çevre ve Orman Bakanlığı'nın Marmara bölgesindeki tek resmi kurtarma merkeziyiz. Türkiye'nin en fazla hayvan türünü barındıran hayvanat bahçesiyiz. Ülkemizde hayvan hastanesi olan tek hayvanat bahçesiyiz.
Parkımızda yüz otuz altı farklı türde canlı nesli tükenme tehlikesi altında ya da bu tehlikeye yakın türlerden oluşmakta ve hepsi için doğa koruma çalışmaları altında nesillerinin devamı için çalışılmaktadır. Darıca Faruk Yalçın Hayvanlar Alemi ve Botanik Parkı olarak misyonumuz, doğa ve çevre bilinci daha yüksek, dünyaya hükmetmek için değil, hayvan, bitki ve diğer canlılarla paylaşarak yaşamayı hedefleyen topluma bölgemiz için de katkı yapmaktır. Öncelikli olarak Kocaeli'nde ve ikincil olarak İstanbul'daki doğal alanların korunmasında, bu alanlara özgü ve özellikle enderleşme tehdidi altındaki yaban hayvanı ve bitki türlerinin korunması, bakımı ve çoğaltılarak yaban hayatına kazandırılması konusundaki projelerde iş gücü, bilgi ve deneyimleriyle katkıda bulunmaktır. Yaşayan bir gen merkezi olarak bünyemizde koruma altındaki hayvan ve bitki türlerinin yaşam kalitelerini doğadaki ortamlarına benzer şekilde arttırmak, bakımlarını en iyi şekilde yapmak ve çoğalmalarını sağlamaktır. Hayvanat bahçelerinde doğada yaşayan hayvanların yaşam ortamlarına benzer koşullar yaratarak beslenme, sosyal zenginleştirme, çoğalma, hastalık ve tedavileri konularında veteriner, biyolog ve zooteknistler devamlı çalışmaktadırlar. Bitkiler konusunda ise peyzaj ve ziraat branşlarında istihdam edilen kadrolar, türlerin bakımı ve çoğaltılması, bitki tür koleksiyonlarının yaratılması konularında çalışmaktadırlar. Darıca Faruk Yalçın Hayvanlar Alemi ve Botanik Bahçesi çalışanları olarak bilgi ve deneyimlerimizi birbirimizle paylaşarak parkımızda mevcut hayvan ve bitkilere en iyi şartlarda sevgiyle bakmayı, korumayı ve burada zevk alarak, mutluluk duyarak çalışmayı hedefliyoruz.